Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle OnlyRockets oyununu inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. OnlyRockets uzay kapitalizmi hakkında ilk N F T oyunu olacak arkadaşlar. Uzay temasında geçen bir oyun. Zaten bunu önceki videomuzda da işlemiştik. Ve oyun on dokuz saat sonra açılacak arkadaşlar. Yarın da bir paket satışı olacak. Onun linkini de aşağıya sizlere bırakacağım. OnlyRockets oyunu içerisinde dört adet kaynak bulunuyor arkadaşlar. Bunlar metaller, kristaller, enerji ve veriler olmak üzere ayrılıyor. Ve bu kaynakların her birini farklı N F T'den elde edeceğiz. O N F T'leri de birazdan sizlere göstereceğim. Yine burada oyuncuların geliştirme stratejilerini seçebileceklerini söylüyorlar arkadaşlar. İsterseniz kaynak madenciliği yapıyorsunuz. İsterseniz, e, olabildiğince çabuk gelişip aynı anda birkaç şeyleri daha geliştirerek daha güçlü bir üretim yaratabiliyorsunuz. Tokenlara baktığımızda, e, metal, kristaller, enerji ve veri, e, Alcor'da şu anda listelenmiş durumda. Dilerseniz onlara hemen bir bakalım. Burada da gördüğünüz üzere metal token'ı sıfır nokta yedi W A X fiyatında bulunuyor şu anda. Kristal token'ı ise sıfır nokta sıfır yedi W A X fiyatında, yine aynı fiyatta. Enerji sıfır nokta sıfır beş fiyatında arkadaşlar şu anda. Ve son olarak veri token'ı ise sıfır nokta on dört W A X fiyatında seyrediyor. Oyun oynamak için en az bir N F T bulundurmamız gerekiyormuş. Bunları da piyasada bulunan N F T'lerden ya da marketten alabilecekmişiz arkadaşlar. Oyunun token'ını kazanabileceğimiz N F T'ler dörde ayrılıyor. Bunlar Cargo, e, Scout, Explorer ve Harvester olarak ayrılıyor arkadaşlar. Cargo N F T'de, e, metal kazanıyoruz. Scout N F T'de yine searching yaparak veriler elde ediyoruz. Explorer'da ise, e, enerji mining diyoruz arkadaşlar. Ve son olarak Harvester'da ise, e, kristal mining diyebiliyoruz. Ve oyun içerisinde bir yakım sistemi var, yani craft sistemi var. E, dört tane common'ı birleştirip iki level bir N F T elde edebiliyoruz arkadaşlar. Yine burada zaten bunu nasıl yapacağımızı vesaire bizlere göstermiş. Ve bu N F T'lere ek olarak değiştiriciler bulunuyor oyun içerisinde. Bu değiştiriciler roketi daha üretken hale getirebiliyor ve oyuncuya, e, karıştırmadan bir avantaj sağlayabiliyor arkadaşlar. Burada da gördüğünüz üzere zaten Modifier Pack olarak bunlar sunulacak ve içerisinde böyle N F T'ler bulunuyor. Bunları kullanarak, e, N F T'mizin verimliliğini arttırabiliyoruz. Burada zaten bir örnek vermişler. Enerji verimliliğini arttırıyormuş mesela Engine V beş ve enerji tüketimini de azaltıyormuş. Ve buna ek olarak bu da yüzde yirmi beş enerji madenciliği artışı sağlıyormuş arkadaşlar. Mesela Kristal'de, e, kristal mining'ini hype'liyor. Data'da yine, e, veri madenciliğini hype'liyoruz. Yine burada da gördüğünüz üzere aynı olaylar arkadaşlar. Burada oranları vesaire de verilmiş zaten.
yüzde yirmi beş, yüzde elli ve yüzde yüzlük bir oran var Common, Rare, Epic arasında. Yine Time Burner madencilik süresini pompalayan bir değiştiriciymiş. Örneğin genellikle roket fırlatıldıktan sonra madencilik süresi altı saat sürüyormuş arkadaşlar. Ancak Time Burner Common değiştiricilerini kullanırsak bu sekiz saat sürüyormuş. Ve burada, e, Time Burner'ın modifiye etkisinden bahsediyorlar. Mining time'ı iki saat uzatıyor birinci level bir Time Burner'da. E, iki level bir Time Burner'da ise, e, altı saatten on saate çıkarıyor bunu. Yine en yüksek Time Burner modifiyesinde ise altı saatten on iki saate çıkarıyor mining süremizi. Yol haritalarında zaten her şeyi tamamlamış arkadaşlar. Oyunun satışları vesaire her şey tamamlanmış. Yarın dediğim gibi oyun açılacak. Token listelemesi de tamam şu anda. Ve yine bu oyunun Only Space Metaverse topluluğunun bir parçası olduğunu sizlere iletelim. Whitepaper'ına baktığımızda Only Rockets'ın N F T tabanlı bir Play to Earn oyunu olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Ve oyunu oynamak için bir adet N F T bulundurmamız gerekiyormuş. Az önce de belirttiğim üzere metaller, kristaller, enerji ve veri madenleri bulunuyor. Ve bunları elde etmek için Cargo, Harvester, Explorer ve Scout N F T'lerini kullanıyoruz. Roket yükseltme sistemini az önce sizlere söylemiştim. Bunu yükseltmenin üç yolu varmış arkadaşlar. İlk olarak oyuncular roketlerini geliştirmek ve garantili kaynak madenciliğini geliştirmek için N F T'leri karıştırabiliyormuş. Yani, e, aynı türden N F T'leri birleştirip üst level bir N F T elde edebiliyoruz. İkincisi ise e, yine rastgele karıştırma yoluyla nadir seviyedeki rozetleri kazanabiliyormuşuz. Üçüncü yol ise roketin üretkenliğini yükseltmekmiş arkadaşlar. Ve gücünü aynı seviyede arttırmak için değiştiriciler kullanmamız gerekiyormuş. Blending seçenekleri standartmış arkadaşlar. Bir sonraki seviyede bir kart elde etmek için iki tane kart kullanmamız gerekiyormuş. Burada da zaten bunu belirtiyor. iki tane iki level common kart elde etmek için dört adet bir level common'ı yakıp iki level'a çevirmişler arkadaşlar. Yine burada, e, nadirlik seçenekleri bulunuyor arkadaşlar. Bu karıştırmayı yaparken yüzde on rare, yüzde seksen dokuz common ve yüzde bir epic N F T çıkma şansı varmış. Yani bu yükseltmeyi yaparken bunları da göz önünde bulundurabilirsiniz. Oyun içerisinde değiştiricilerin bulunduğunu söylemiştik arkadaşlar. Bu değiştiricilerin işlevleri burada verilmiş. Motorlar enerjiyi yükseltiyormuş. Sensörler verileri yükseltiyormuş. Hobolar kristal N F T'leri yükseltiyormuş. Yine konteynerlar metalleri yükseltiyormuş. Ve Time Burner N F T'leri ise mining süremizi, yani madencilik süremizi yükseltiyormuş. Burada da zaten bu N F T'lerin rarity'sine göre maliyetini ve, e, kazanç miktarını göstermiş arkadaşlar. Ve Time Burner'ların, e, yaygın N F T'lere iki saat, nadirlere dört saat ve epic'lere sekiz saat mining süresi eklediğini söylemiştik. Oyunun R O I'sini on dört ve otuz gün arasında hesaplamışlar arkadaşlar. Peki bu R O I nasıl değişiyor? Bizim stratejimize göre değişiyor diyebiliriz.
Yani oyun içerisindeki stratejimizi iyi yapmamız gerekiyor. Ve burada kazanç şeması verilmiş arkadaşlar. Scoutlar e, data mine ediyor. Harvester'lar yine kristal mine ediyor. Kargolar metal. Explorer'lar ise enerji mine ediyor. Ve burada crafting olayını anlatmışlar. üç bin kristal ve üç bin metale crafting yapabiliyoruz. E, common roketlerin geliri ve fırlatma maliyetleri burada yer alıyor. Sıradan roketler bir oyuncuya garantili bir kazanma fırsatı veriyormuş. Roket seviyesi ne kadar yüksekse o kadar çok kazanabiliyormuşuz. Mesela veriye bakalım arkadaşlar. Seviye bir saat başı dört veri token'ı veriyormuş ve günlük doksan altı veri token'ı veriyormuş. E bunu yaparken maliyetler oluyor arkadaşlar. Bu maliyetler ise e, saat başı eksi iki enerji kesiyormuş bizden ve eksi kırk sekiz günlük enerji miktarı kesiyormuş. Ve yine metallerde ise eksi dört metal kesiyormuş ve günlük eksi doksan altı metal kesiyormuş. Ve bu seviyeye göre dediğimiz gibi artıyor. Burada yine kargonun geliri yer alıyor arkadaşlar. Kargo N F T'de ise saat başı yirmi iki, günlük beş yüz yirmi sekiz token kazanıyormuşuz. Seviye bir için. Enerji eksi iki kesiyormuş ve günlük kırk sekiz kesiyormuş. Saat başı kristal kesintisi ise eksi dörtmüş ve günlük doksan altı token'a çıkıyormuş bu. Tabi bunlar nadirliğe göre azalıp artabiliyor. Nadirlikler arttığında, e, mesela Rare N F T'lerde bu gelirler daha fazla arkadaşlar. Ve burada da gördüğünüz üzere Epic N F T'lerde ise en yüksek geliri sağlayabiliyoruz. Yani Epic N F T bulundurmak çok avantajlı diyebiliriz. Oyuncular için bir Medium makalesi hazırlamışlar arkadaşlar. Dilerseniz bunu da kısaca bir göstereyim. Zaten açıklamaya da ekleyeceğim bunu. Yani daha detaylı bilgiler elde edebilirsiniz buradan. O, yine burada oyunun uzayda geçeceğini anlatıyor arkadaşlar. Metal, kristal, enerji ve veri madenciliği yapacakmışız uzayda. Strateji ekonomik konularda kilit noktaymış oyun içerisinde. Bu yüzden seçimimizi oyun başında, e, en mantıklı bir şekilde yapmalıymışız. Belirli bir kaynağın madenciliğine odaklanabilirsiniz ya da tüm madenleri kazabilirsiniz diyorlar. Yine burada Wax cüzdanının nasıl açılacağını vesaire sizlere anlatıyorlar. Yani oyuna girmek isteyenler burayı ziyaret edebilir. Ve oyuna başlamak için bir tane N F T almamız gerekiyormuş arkadaşlar. Burada yine, e, jetonların fiyatlarını vesaire vermiş ama şu anda fiyatlar daha yüksek diyebiliriz. Ve Alcor Swap'i ziyaret edip anlık olarak fiyat değişimlerini görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oyun içerisinden, e, birkaç görüntü göstereceğim sizlere. Burada claim kısmını gösteriyor arkadaşlar. Tokenları claim ederken bu şekilde claim ediyoruz. Ve burada gördüğünüz üzere bu kısmı claimledi ve diğer kısma geçti. Ve oyun içinde crafting sistemini anlatıyor arkadaşlar burada da.
Burada da gördüğünüz üzere şu anda crafting işlemini gerçekleştirecek. Burada gördüğünüz üzere yine işlemi gerçekleştirdi. Üst level'a yükseltti arkadaşlar. Burada deposit kısmını gösteriyor arkadaşlar. Yani aldığımız tokenları oyun içine nasıl aktaracağımızı gösteriyor bizlere. Burada da gördüğünüz üzere zaten çok basit bir işlem. Deposit kısmından istediğimiz miktarı yazıyoruz ve oyun içine gönderiyoruz ve anında yansıyor. N F T'leri koyacağımız kısım ise bu dört slot olacak arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere N F T'leri şu anda yerleştirecek ve onayı verecek. Yani oyun oynarken bu şekilde oynayacağız. Gerçekten arayüzü vesaire çok hızlı duruyor. Umarım oyun açıldığında da böyle olur. Ve buradan onayı verdi ve N F T'leri gördüğünüz üzere oyun içine aktardı. Burada da launch kısmından N F T'leri mining'e gönderiyor arkadaşlar ve burada gerekli şeyleri istiyor zaten. Bunları verip mining'e gönderiyor ve günlük kazancını orada hesaplıyor direkt. E, modifier kısmının burada etkisini görebiliyoruz arkadaşlar. N F T'leri cüzdanımızdan çıkarmak için ise unequip diyerek buradan yine aldığımız gibi çıkarabiliyoruz. Markete gönderebiliyoruz arkadaşlar. Ve yine withdraw kısmından çekeceğimiz miktarı yazıp tokenları Wax cüzdanımıza çekip Alcor'da satabiliyoruz arkadaşlar. Burada zaten o işlemi gerçekleştiriyor. Gördüğünüz üzere hızlı bir şekilde bunu gerçekleştiriyor. Metal, kristal, enerji ve data tokenları cüzdanına çekecek şimdi. Ve yarınki satışın gerçekleşeceği yer burası arkadaşlar. Bu linki de zaten sizlere bırakacağım aşağıya. Twitter'larına baktığımızda ise on üç bin dokuz yüz takipçileri bulunuyor. Discord'larına vesaire katılıp daha fazla bilgi elde edebilirsiniz. Çünkü oyun yarın açılıyor arkadaşlar. Projemiz bu kadardı. Daha fazla video için beğenip abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.